Yüz yüze eğitim ve uzaktan eğitim hakkında düşüncelerinizi öğrenmek istiyoruz. Görüşleriniz nelerdir? Şu an biliyorsunuz uzaktan eğitim süreci hala devam ediyor ve yüz yüze eğitim süreci konuşuluyor. Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz öncelikle?
Ben şu an için e, her şeyin güzel bir şekilde karar verildiğini düşünüyorum bu konuda.
Koronavirüs tedbirleri kapsamında kısıtlamaların biraz daha gevşetilmesi veya daha sıkı tedbirlerin uygulanması konusunda ne düşünüyorsunuz?
Şu anda bu e, varyantın daha da fazla olması sebebiyle biraz daha ben kısıtlamaların devam etmesinin daha iyi olacağını düşünüyorum.
Peki yüz yüze eğitim hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya yüz yüze eğitim şart ama şu anda çocukları da riske atmanın bir anlamı yok. Yani aşılamada biraz daha mesafe kat ettikten sonra öğrencilerin de okula gitmesinde fayda var.
Sizce kısıtlamalar biraz daha gevşetilmeli mi? Yoksa bu sıkı tedbirler biraz daha devam etmeli midir?
Daha fazla devam etmeli. Bunu sahilin de bak nasıl millet. Cıvıl cıvıl çırılçıplak.
Yani esnaf için gevşetilmesi gereken şeyler var. Ama kendine özel gevşetmedikleri bir dünya program yapıyorlar. Şunları yapıyorlar. Esnaf için gerekli.
E, tabii esnaf olarak biz çok e, şu an zor durumdayız. Bayağı bir dar boğazdayız. Özellikle böyle merkezi noktalarda bizim gibi esnafların iş yaptığı, para kazandığı e, günler hafta sonlarıdır. Ve hafta sonları tamamen elimizden alındı.
Bence gevşetilsin daha iyi yani. Bak esnaflar kan alıyor. Ben sekiz aydır boştayım. Evim kiraya. Ben ne yiyip ne içeceğim. Yani artık yani biraz da esnek davransın yeter yani Cumhurbaşkanımız.
Sayın Cumhurbaşkanı bir şeyler yapsın yani. Yani millet mahvoldu. Herkes, ben şimdi emekli bin dokuz yüz alıyorum, ben bir milyar kira veriyorum. Benim sekiz tane çocuğum var, ben ne yapacağım? Ben ne yapacağım?
Ben bu sene gireceğim üniversite sınavına. Mesela işler çalışmadım. Neden çalışmadım? Şimdi abi maddi durum, şu Türkiye gidişatı çok kötü. Çalışmamız lazım. Eve katkı sağlamamız lazım. Hem onun hem der çalışıp şey yapamıyoruz abi. Sınavları iptal etsinler. Korona bittikten sonra yüz yüze eğitim açılsın. Ondan sonra sınavımıza girelim, üniversiteye kazanalım, üniversiteye gidelim.
Mecbur dediği gibi çocuk haklı.
Ben gece çalışıyorum abi. Ciddiyim bak, kamerada görsün. dokuzda işe gidiyorum akşam. Sabah altıda geliyorum. Yani öyle bir işte çalışıyorum ki abi, böyle şey olduğuma bakma. Çok zor bir iş.
Bir tane kızım var, evden profesör, evden ders veriyor. Yani. Ne yapsın, gidemiyor okula. Her şeyin zorluğu var, her işin zorluğu var. Kolay mı?
Hani öğrenciler yüz yüze eğitim görmediği zaman hani fizyoterapist olarak ne kadar hani bir eğitim verebilirim ben bir yerde çalışsam hastanede. Yani şu an büyük bir problem var diye düşünüyorum.
Yüz yüze eğitimde açılır mı, iyi mi olur? Hayır, iyi olmaz. Yine e, hastalık yayılacak. Tekrardan her yer kapanacak. Benim görüşüm böyle.
Tedbirler gevşetilmeli mi yoksa bir süre daha sıkı tedbirler uygulanmalı mı?
Ya cezalar caydırıcı değil yani. Biraz daha ağır cezalar olmaları gerekir bence yani.
Yani şimdi gevşetilmesini doğru bulmuyorum ben.
Nasıl gidiyor uzaktan eğitim şu an?
İyi gidiyor.
Öğretmenlerine bağlanıyor musun?
Evet.
Derslerin nasıl gidiyor peki?
İyi gidiyor.
Peki teşekkür ederiz.
Teşekkürler.